Marvel Suicide Squad yapmış. Bakayım. Hmm. Anladım.
Aşağılar gibi konuştuğuma bakmayın. Thunderbolts ile alakalı bayağı bir şeyi bu videoda göreceksiniz. Yani bu adamlar kimlerdir biliyorum. Ama yine de Marvel'ın ve Disney'in garip işlerinden birisi aslında Thunderbolts. Bu filmin de çok karışık, ertelenen garip bir durumu oldu ama en sonunda her şeyi tamamlayıp bize de sundular. Çok fazla insan tarafından umursanmadığını görüyorum ve garip gelmiyor. Çünkü bu kadar fazla göz önüne çıkabilecek karakter ve harcamadan kullanabileceğiniz o kadar potansiyel varken gerçekten vizyon bu mudur insan bazen merak eder. Ama neyse, bir bakalım bu Thunderbolts neymiş. Thunderbolts ekibi çizgi romanlarda ilk başta Incredible Hulk dört yüz kırk dokuz sayısında ortaya çıkmış. Kahramanların çoğu öldükten sonra ortalık bomboş kaldığında kardeş sağ diyerek meydana atlayan ve yeni Avengers izlenimi vermeye çalışan bir ekip. Bu ekibin kurucusu tanımadık birisi değil, Baron Zemo. Aslında tanımadık birisi la. M C U ve çizgi romandaki Baron Zemo'lar arasında dağlar kadar fark var da Disney diyelim geçelim. Üzerinde durursam ağır söveceğim çünkü. Bu arada mışlı mişli anlatıyorum. Çünkü araştırdım. Teşekkürler. Çizgi romanlardan size daha fazla Thunderbolts bilgisi vermek isterim ve bunun için ayrı bir video hazırlıyorum. O yüzden beklemede kalın. Yani reklamı koyuş. İlk fragman geldiğinde bu kanal daha çayır çimen gezdiği için üzerine konuşmamıştık. Ama bu fragmanla ve bizim de YouTube'a dönüşümü sebebiyle genel bir konuşalım bakalım. Bu fragmanlarda neler var? İlk fragmanda Bucky mahkeme falan görünce ne oluyor demiştik. Ama bu fragmanla netleşti biraz. Hükümet ile bir abla arasında Avengers ekibi dağıldıktan sonra yeni bir ekip müzakeresi başlamış. Bucky de kongre üyesi. Bu abla dediğim kişi de Valentina Allegra de Fontaine.
Memnun oldum Madonna.
Bu ablayı daha önceki dizilerden hatırlıyoruz. Hatta Yelena'yı Hawkeye'in üzerine salmıştı. Aha bak bu ablanı kestirdi diye. Bu abla teşkilatın başına geçti ve kendisi bir ekip kurmak istiyor izlenimi var. Ancak niyetinin çok da iyi olmadığını düşünüyorum. Şimdi burada bir konuya komple giriyorum. Bundan sonra fragman analizine devam edeceğim. Ancak içimde tutamadığım, patladığım bir şey var. Fragmanın bu sahnesinde şehrin Void yani hiçliğe, boşluğa gittiğini görüyoruz. Bu bize şunu işaret ediyor. Sentry. Şimdi bu karakter kimdir bilmeyenleriniz vardır aranızda illa ama size şöyle bir özet geçeyim. Çift karakterli ve kişilik bozukluğuna sahip bir Superman düşünün. Heh işte o Sentry. Marvel içerisinde geldiği andan itibaren Marvel'ın Superman'i konumuna gelmiş, Hyperion'dan bahsetmiyorum. Gücü ve kuvvetiyle evrendeki en güçlü karakterlerden birisinden söz ediyorum şu anda.
Oğlum bunun Thunderbolts filmiyle nasıl bir alakası olabilir lan? Bir tane Kaptan New Jersey, bir tane obez, bir tane stajyer Widow ile Sentry nasıl karşıya karşıya gelebilir amına koyayım? Hadi karşı karşıya geldi, nasıl yenebilirler oğlum? Bu adam çizgi romanda World War Hulk zamanı Hulk dövüyordu. Siz benimle daşşak mı geçiyorsunuz? on üç yaş animesi gibi dostluğun, kardeşliğin kuvvetiyle bu adamı mı yenecekler? Bu adam harcanırsa diğerleri gibi gerçekten sözün bittiği yere geliriz. Çünkü M C U zaten biten hype zincirini yerine getirmeye çalışıyor. Bir de böyle bir hamle kafa yedirtir bana, kalkıp da ama bak şimdi şöyle demeyin.
Çünkü umurum dışı. Hulk'u mulku dövecek adama beş tane ajana yendirecekler herhalde. Anasını s**eyim böyle işte.
Ama inşallah e, yemeyiz, olmaz böyle şeyler diye düşünüyorum. Sentry'nin kim olduğu ile alakalı şöyle devam edeyim. Bu adam da bir deney sonucu ortaya çıkıyor aslında. Bir nevi süper asker deneyleri gibi. Ancak içinde felaket bir kişilik daha var. O da Void. Bu filmdeki düşman da Void olacak zaten. Hala nasıl yenecekler tam olarak bilemiyorum. Ancak Sentry ile alakalı kalanı için de bir video hazırlıyorum. Yani onu da bekleyin. Yani bu ne demek? Reklamı koyuş. Bu arada bu filmin tek düşmanı Void değil, büyük ihtimal Valentina da bunların içinde ama tabii ne kadardır onu bilemem. Sentry çizgi romanlarda biraz kahraman olduğu için aslında bakarsınız ana düşmanın Valentina olduğunu tahmin etmek çok da güç değil. Bucky elemanlardan yardım istiyor. Ekibin peşine büyük ihtimalle Valentina yüzünden ulaştı. Battle of New York müzesinde hatırlarsanız Loki'nin asasının da bulunduğu yerde Valentina ablamız bir balo gibi bir şeydeydi ve Bucky de onu takip edip onu izliyordu arka taraftan gizli bir şekilde. O yüzden bu süper asker zımbırtılarına ciddi bir şekilde karşı olan Bucky eğer Sentry projesini öğrendiyse Valentina'nın peşine takılmış olabilir. Devamında Sentry'nin bulunduğu tesiste Yelena U S Agent'a sıkarken arkasında Sentry var eğer dikkat etmediyseniz. Sentry'nin bulunduğu tesisi de görüyoruz. O herkesin tuzak içine çekildiği tesis burası hatırlarsanız. Buraya ilk Yelena girdiğinde hem arkadaki O X A detayını hem de Yelena'nın baktığı kağıtları görmüştük. Bu O X A çizgi romanlarda Valentina ablanın yaşam modeli robotu tarafından kurulan ve çoğu derin bilgiye erişimi olan bir kuruluş. Daha sonrasında bu Bucky'nin yeni Thunderbolts takımı önerisine kadar uzanan bir mevzuya gidiyor. Kağıtlarda Watchtower yazısı vardı. Watchtower ne demek? Watchtower, Sentry'nin adeta Peter Parker telsizine sahip bir yalnızlık kalesi gibi düşünün. İçeride Cloak adında bir yapay zeka var ve bu mekandan o sorumlu. Dışarıda dönen mevzuları da Cloak Sentry'ye aktarıyor. Buralarda ortalık elli altı, aksiyon, patlamalar derken U S Agent işler kızışıyor dediği anda Sentry'nin bahsettiğim o Void tarafını görüyoruz. Bucky'nin kolunu tekte sökmesi mi dersin? U S Agent'ın kalkanını çüke çevirmesi mi dersin? üç dört tane süper askerle halledilebilecek bir mesele değil bu. Şehri yukarıdan baktığı andan itibaren Red Guardian'e kuvvet uygulamadı fırlatırken. Yani bu ne demek?
Ben sıçtım, tüyü nereye dikeyim demek.
Orada Red Guardian nasıl yaşayacak merak konusu da zaten fragmanın genel tonunda Red Guardian ben birazdan ölürüm karakteri gibi takılıyor. Avengers yeni filmlerinde tam kadro olacaklar diye duyurdular ama bakalım. Avengers kulesine dönen mevzulara gelirsek eğer orası sanırım Watchtower olacak ya da Valentina'nın altında devam edecek çünkü Bucky'nin plan ne dediği, Sentry'nin bizimkileri dövdüğü sahnede o kulenin içine geçiyor. Lan bir de Taskmaster nerede oğlum? Fragmanda bir var bir yok, bu karakteri ne harcadılar ya? Çizgi romanlarda diye geziyordu adam.
Tererellim temcin.
Yani kadın. Kadın adam. Normalde adam ama filmlerde kadın olan kad... Aman o işte. Bir de Bucky'nin bu Mad Max şekli Oscar çöllerde anlarını görmek gözüme çok keyifli geldi. Özellikle Terminator göndermesi gerçekten çok iyiydi.
Ve fragman biterken Thunderbolts artı yıldız işaretini görüyoruz. Bu ismin daha sonrasında değişebileceğini gösteriyor ya da en azından ben öyle anladım. Şimdi bu kadar detaydan sonra benim de konuşmak istediğim bir iki konu var. Bunlardan biri Sentry. Burada önceki mevzudan bahsetmeyeceğim. Daha farklı bir konuya gireceğim. Şimdi filmin temel anlamda Sentry'ye dayanmasının yanlış olduğu konusunda eminim. Ben böyle düşünüyorum. Ancak casting konusunda da bana göre çok ciddi bir sıkıntı var. Çünkü çizgi romanlardaki Sentry figürüyle burada ciddi bir uyuşmazlık var. Bu abi Sentry'ye göre biraz zargana değil mi? Hani bu cast seçimlerinde her zaman mevzu oldu Marvel yer yer. Özellikle son dönemlerde. Ama bir görmek lazım. Bu arada her şeyi çizgi romana dayandırmamak gerekiyor. Orası kabul. Ama Sentry ciddi Marvel kitlesi tarafından beklentiye sahip bir karakter. Ve bu beklentinin sadece karakterin yazış biçimiyle alakalı değil, biraz da görsel olabileceğini düşünüyorum. Abimiz iyi oyuncudur. Orasını bilemem ama görünüş ve ilk izlenim açısından o Sentry'nin verdiği kudreti verdiğini de söyleyemeyeceğim. Bahsetmek istediğim diğer bir mevzu mahkemedeki olaylar. Aklımdaki tahminlere göre Thunderbolts çizgi romanlarında Baron Zemo'nun görevini Valentina'ya verecekler. Belki de Sentry üzerinden yarattığı bu ekipten arta kalan bütün S H I E L D ve Avengers'tan oluşan güç boşluğunu kendi çıkarları için kullanmaya, bu bilgileri kendisi için e, bulmaya başlayacak. Ancak oğlum zaten süper kahramanlar evrende yok mu la? Hani bir sürü var. Ne bu denetim sevdası? İstediğimizi yap, istediğimizi yapma ki bu biraz tanıdık geldi neyse. Çizgi romanlarda böyle bir olay olmadan direkt kitleye oynayan bir Thunderbolts varken burada bu işi devlete taşımak hem de bu kadar süper kahraman etrafta varken bana biraz yazalım da olsun olayı gibi hissettirdi açık konuşmak gerekirse. Bunların haricinde benim genel olarak en fazla takıldığım konu özellikle Marvel'da sokak düzeyi mevzusu. Son zamanlarda Marvel biraz fazla büyüttü işleri ve kuantumuydu, multiverse zımbırtısıydı falan derken hafıza sildirmeler falan filan ortalık bayağı karışmıştı. Thunderbolts ile bunları biraz daha toparlayıp sokak düzeyinde bir hikaye hepimize iyi gelecektir diye düşünüyorduk. Özellikle Daredevil dizisi de geliyorken. E bir de Spider-Man animasyon dizisi de var. Bu arada onun da incelemesi bittikten sonra gelecek. Takipte kalın. Koydum. Ancak Sentry ve Void işin içine girince e amına koyayım bu aynısı oldu. Ne değişti ki? Ne kişisel hikaye var, ne başka bir şey var. Yine bütün şehir tehlike altında, hem de en tehlikelilerinden. Yine dünyayı kurtarma şekli. Çünkü Void kalkıp da sadece Manhattan veya New Jersey ile yetinecek bir mevzu değil. Ya arkadaşlar, bu adamlar kiralık katil, ajan, süper asker bunlar. Bu adamlar neden böyle kendi meseleleri dahilinde hareket etmektense Void gibi bir tehditle uğraşıyorlar anlamış değilim. Yayınlanan resmi sinopsiste kendi meselelerinden bahsediliyor. Ancak fragmanlar tam tersini gösteriyor. Tabii ki bir dramatik yapı vardır, iç çatışmalar vardır. Red Yelena ve Red Guardian mevzuları üzerinden örnek olarak. Ama yeterli midir bilmiyorum, biraz bekleyip görmek gerekiyor. Thunderbolts ile alakalı bayağı bir şey anlattım diye düşünüyorum. Bu işi bu kadar takan varsa vallahi helal. Buraya kadar gelmediyseniz de İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eyvallah. M C U M C U kanal Disney'e döndü. Ben Yatanzi, dağılın.
Avengers öldü, Marvel paraları.
gömdü. Acaba şimdi ne olacak? Thunderbolts doğacak. Popolar yanık, hepsinin sabıka kabarık. Yeter, benim karnım acıktı. Sabahtan beri edit yapıyorum. Thunderbolts. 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 Thunderbolts.